Herkese merhaba. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Hatta iyi olmaya çalışıyorum. Daha şimdi inanın daha şimdi eve girdim. Daha üzerimi bile değiştirmedim. Şimdi değiştirip inşallah biraz sil süpür yapmak istiyorum. Her taraf her yerde. Yani yeni işten geldim arkadaşlar. Her taraf her yerde. Benim oğlan bu aralar evde. O yüzden böyle her taraf gelip geliyor. Hatta bilgisayar, laptopu bile açık kalmış. Ben eve geldim, o çıktı gitti. Yapacak bir şey yok. Şimdi dedim ki ben üzerimi değiştirmeden önce videonun açılışını yapayım. Ondan sonra bir daha bakmadım. Bakayım oğlumun dolabı geldi. Bugün gelecek arkadaşlar. Bir bakalım. Oğlumun dolabı daha gelmemiş. O yüzden ben video çekmiyordum arkadaşlar. Yani dolap bahane oldu bana. Video çekmedim çünkü dedim dolap gelsin de güzelce oğlumun odasından dedim başlarım. Hem sil süpür yapar toparlarım. Hem de dedim video çekerim ki bugün gelecek sözde. Hatta dün akşam eşim aradı. Dediğim gibi şu altta iki tane çekmecesi olacak. Eşim aradı, abi gerçekten arabada dur şu anda, yarın inşallah size bırakılacak dediler. Dolap daha gelmemiş. Bugün 2-3 kere çocukları aradım. Dolap geldi mi diye, gelmedi anne dediler. Dedim artık herhalde akşam gelecek. Çünkü geçenlerde de eşim söylemiş ki akşam gelin biz evde olmuyoruz diye. Ama hatta eşim söyledi. Oğlan evde, oğlum evdedir, getirebilirsiniz diye. Maalesef daha gelmemiş. Bakalım inşallah bu akşam gelecek arkadaşlar. Neyse. Bugün toparlamayı burayı yapmasam da en azından kendi salonumu falan bir toparlayıp süpürmem lazım. Şu oğlumun odasında biraz bir bilmiyorum böyle bir tuhaf bir koku vardı arkadaşlar. O kokuyu gidermesi için böyle bir yöntem buldum. Hatta bir sayfada gördüm. Şöyle suyu azalmış, altında su da var. Burası da Türk kahvesidir arkadaşlar. İnanın gerçekten çocuğun odasındaki kokuyu temiz almış. Hani genç odası nasıl olur böyle biraz bilmiyorum ya, bir tuhaf koku var idi. Yemin ederim şu anda mis gibi olmuş odanın kokusunu, ya inanmazsınız ama bir deneyin. Altında ne var? Bu süngerin altında su var. Normal su ile kalenfil var. Bir de böyle Türk kahvesi üzerine döktüm. Suyu şu sünger içiyor arkadaşlar. Suyu sünger çekiyor. Yani çok güzel gerçekten, o kadar temiz olmuş evin havası ki muhteşem olmuş.
Buraya ben biraz su koyayım da biraz daha su olsun. Bunun içinde çekmiş çünkü suyunu. Zümrüt, Zümrüt, sen burada mı yatıyorsun kızım? He, sen ablanın odasında mı yatıyorsun kızım? Hii, sen çok güzelsin. Ha? Sen burada yattın he kızım? Abla yatağında mı yattın aşkım? Oy yavrum benim. Gel biraz seni seveyim gel. Gel seni biraz seveyim gel. Kendisini sevdirmek istiyor. Oy maşallah subhanallah sana. Şöyle üzerini de kapattım yatsın. Yat kızım yat. Sayıda anne yoktur diye sen üzerini kapatmamışlar kızım. Ya sen de öyle dona dona yatmışsın burada. Değil mi? Kızım hırkasını açmış. Niye açmış acaba? Bakın mutfağımın haline bakın. <laughs> Mutfağımın haline bakın. Aman Allah'ım yemiş burada dökmüş. Ay Hüseyin, Hüseyin sana ben ne diyeyim Hüseyin. Seni gör ne yapacağım oğlum. <laughs> Dermişim. <laughs> Yemiş dökmüş oğlum. Ay bu oğlan çocuklar niye böyle duruyor? Tembel ya. Yemin ederim tembel. Ay. Hüseyin sen tam dayaklıksın yavrum. Artık dayak da atılmıyor. Artık büyüdüler. Büyüdüler arkadaşlar. 1.70 boyu var. 1.80. Dayak da atılmaz ki. Lafı gelince 17 oldum diyor, 16 oldum <laughs> diyor. Bir tane tabağı kaldıramıyor. Tembel oğlum. Kızım diyor ki çok şımartıyorsun anne diyor oğlunu dolaba atayım. Bu aralar da maşallah iştahım da iyi benim. Böyle dolabı açtım mı hemen yiyesim geliyor. Ocağı da batırmış. Sana ben ne diyeyim yavrum. Ocağı da batırmış. Bilmem mısır patla diyor, bilmem neler baksanıza. Mısır patlatmış, mısır taneleri. Oy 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 oy. Ocağımda batmış. Ne yapmış bu çay? Çay mı kaynatmış, ne yapmış? Vay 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 vay. Bugün bize böyle iş yerinden çamaşır deterjanları verdiler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Yani Allah razı olsun. İş yerinden verildi böyle Persil jeldir, derin temizlik, hijyen ve ferah. Bu herhalde beyazlar için. Şu da renkliler için. Biri toz, Persil, biri şey, neydi sıvı. Allah razı olsun Allah baya gider. Kaç kiloymuş bu? Kilosu, kilosu. 7 kiloymuş. Şöyle göstereyim.
Ters koymuşlar. Böyle. 7 kilo. Allah razı olsun. Fabrikamızdan Allah razı olsun. Bugün de çiğ köfte şeysi var idi. Çiğ köfte ne derler? Günü mü? Ne her neyse. <laughs> Neyse. Oğlum bunları eve getirdi koydu, kendi koşuyor. Anne diyor kaçayım gidiyor, sen bana kızacaksın. Neden diyelim, mutfağa gir gör diyor, görürsün. <laughs> Ya mutfağa gir gör diyor, görürsün, bana kızacaksın diyor. Tabii kızarım dedim. Bir bakayım dedim işte, sonra salona geçtim. Dedim önce bir videonun açılışını yapayım da. Ondan sonra dedim mutfağa da bakarım. Mutfağa da bakmış oldum. Evet, berbat. Her taraf dağılmış. Her taraf dağılmış. Şimdi sayede de çareler biter mi? Bitmez. Hemen makineyi boşaltıyoruz. Onları buraya toparlıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Hemen yer açılsın diye. Bu arada <laughs> bugün kaloriferler sönmemiş ya. Ev güzel. Neyse. Şimdi hızlı hızlı bir an önce toparlama yapayım da. Olur da dolap gelirse en azından evleri biraz toparlamış olayım. Ay inanın bir tane kahve içesim var ha. Bir tane kahve içesim var. Yandırdı bizi. Ağzımıza dilimize dolaştı böyle bu şarkı var ya. Felek misali, ey felek felek. Rahmetli babaannem derdi, ey felek. Aha. Bakalım kimmiş? Kim o? Kim o? Tamam. Evet, dolap geldi. Neyse, onlar dolabı yapa dursunlar. Ben de şöyle bir ocağımı sileyim. Güzelce şu anda kapıları açtılar. Her taraf soğudu, buz kesti. <laughs> Ben dış kapıyı kapatayım ya. Onlar. Hadi bakalım. Evet, onlar dolabı koruyor arkadaşlar. Hemen şurayı sileyim.
Evet. Vallahi mis gibi oldu. Tertemiz oldu. Şimdi akşam yemeğine makarna düşünüyorum. Makarna yapayım diye. Kaşarlı makarna yapacağım. Başka ne yapayım? En kolay. En kolayı kaşarlı makarna. Hadi bakalım. Evet, ocağım mis gibi oldu arkadaşlar. Dediğim gibi akşam yemeğine makarna yapacağım. Başka çarem yoktur. Artık böyle. Bakın ocak mis gibi oldu. Şimdi gidelim oğlumun dolabına bakalım. Evet, işte geldi dolabımız. <laughs> Vallahi ben bile giydim arkadaşlar. Ev soğuk oldu. Dediğim gibi kapıyı açtılar. İnanın dondum resmen. Giydim böyle. Bakın şöyle. İki çekmeceli. Çekmecesiz dolap getirmişler. Ben dedim çocuk çorapları ne, iç çamaşırı ne, nereye koysun? Böyle bakın muhteşem gerçekten. Yani inşallah verdiğimiz paraya değsin. Şöyle. 3 tane rafı var. Tamam, tam dolabı gösterirken oğlan aradı. Aramazsalar olmaz zaten. Markete göndermiştim makarna al diye de. Şimdi bakalım neyi nereye koyayım düzelteyim. Hadi bakalım. Bir baştan güzelce sileyim. Bugün oğlumun odasını bitireceğim. <laughs> Bugün kendime söz verdim. Oğlumun odasını güzelce önce dolabı sileyim. Dolap kururken ondan sonra yerleri süpürüp silerim arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi çöplerini de buraya bırakmışlar. Şuraya atıyoruz. Evet. Şuna da bir su döktüm. Güzelce su koydum bunun içine. Mis kokuyor gerçekten. Karanfil kokusu var. Güzel kokmuş. Hadi bakalım şöyle. Evet. Gerçekten güzel yöntemmiş ha. <laughs> Evin resmen kokusunu çekmiş almış. Güzel olmuş. Ev mis gibi kokuyor o da. Evet. Şöyle güzel nemli bez getirdim arkadaşlar. Önce içini sonra dışını sileyim bir güzel. Oh ne de güzel. Allah elim yetişti bakın. Şöyle bir güzel temizleyeyim de.
Zaten yeni mobilyada ne olur? Toz olur. Başka bir şey olmaz. Evet. Benim oğlan. Evet. Oğlan makarna getirmiş. <laughs> Anne diyor, iki tane alamadım diyor. İki tane alamamış, bir tane almış. Olsun. Oğlum beğendi dolabı. Oğlan dolabı beğendi. Anne diyor çok güzelmiş dolabı. Dedim güle güle kullan. Şöyle. Sapsarı toz çıktı. Başka ne çıksın? Başka ne çıksın? Vallahi işten geldikten sonra insana biraz zor geliyor. <laughs> Evde temizlik yapması maalesef. Maalesef mecburum. <laughs> İşten geldikten sonra böyle insan sadece kahve içip uzanıp televizyon izlemesi geliyor ama anne olunca böyle bekar değiliz değil mi? Anneyiz, anne. Şükürler olsun. Anne olunca böyle olur işte. İşten gelirsin yani boş duramazsın yani mecbur. Mecbur mecbur. Hayatın kanunu. Hayatın kanunu. Şöyle bir tarafında ayna olması daha güzel oldu. Oğlum da öyle istedi. Bir tarafta olsun ayna diyor. Yani iki tarafta ayna ne gerek var diyor anne. İyi tamam dedim. Sen nasıl istersen.
Şöyle kurulu kurulu haline geldi daha. Hani önceden getir burada vidalı yerdiler ya, böyle bir şey yok. Böyle kurulmuş haline geldi. Şimdi üstüne de çevireceğim. Şimdi bezi bir kere yine güzelce yıkayayım. Sıkayım. Ya. Vallahi temiz. Daha temiz. Yine hiçbir şey olmadığı için. Evet, bezimi güzelce yıkayayım. Evet, bezimi gene bir kere güzelce yıkadım arkadaşlar. Gene bir kere böyle bir tozunu aldım ya. Gene bir elimi gezdireyim de. Ondan sonra inşallah dolap kururken dolap biraz kurusun. Nemli bezle siliyorum ya. Biraz dolabı kururken ondan sonra ben de yerleri bir güzel süpüreyim. Yatağını falan güzelce süpüreyim. Tabii ki dolaptan bitti mi eksikler bitmedi. Dolabından eksiklerim yani bitmedi arkadaşlar. Oh, bir sürü alacaklar var. Ama yavaş yavaş inşallah. Yavaş yavaş.
Önce dolabı çekeyim. Bak benim oğlan gene salona gitti. Ey benim oğlan, benim oğlan. Neredesin benim oğlan? Anne diye video başlatıyorsan ben kaçtım diye. Kaçtım diye kaçtı. Video başlatmışım diye. Ya şimdilik böyle koydum yatağı. Biraz daha bu tarafa alayım ben yatağı. Bu tarafa çekeyim. Ondan sonra dolabını da böyle koydum oğlumun. Odasını şöyle göstereyim de ne kadar gösterebilirsem artık. Şimdi yerleri sileceğim inşallah. Süpürdüm arkadaşlar. Şimdi yerlerde bir güzel sileyim. Ondan sonra gerisini artık toparlarım. Yavaş yavaş, daha kıyafetlerini düzmedim. Haydi bakalım.
Tamam, şimdi açtım. Sıra gecemize hoş geldiniz Sevda Hanım. Arkadaşlar afiyet olsun. Bu da ben.
Evet, saat oldu 7. Bütün evleri süpürdüm çıktım arkadaşlar. Saat oldu 7. Şimdi akşam yemeğini ayarlayayım. Makarnamın suyu da kaynadı. Güzelce makarnamı da pişireyim de. Ay. Şimdi koridoru sileyim. Büyük koridoru sileyim. Bitti.
Evet, telefonumu şarja koyayım. Evet, her tarafı sildim arkadaşlar. Bütün odaları sildim. Şöyle makarnamı da yaptım. Salçalı makarna yaptım. Biraz salçası az oldu gibi ama olsun. Çok olunca da biraz ekşi oluyor. O yüzden akşam yemeğimize şöyle salçalı makarna. <laughs> Şöyle lor peynirim de var. Geçen almıştım. Lor peynir. Çok güzel tadı var. Yağlı lor. Dedim üstüne serpiştirip yeriz. Hani güzel gidiyor. Siz de deneyin bence. Lor peyniri böyle makarnalara, işte hamur eriştelere seperseniz muhteşem oluyor. Tadı çok güzel oluyor. Hani erişte doğruyoruz ya, erişte doğruyoruz biz. Ondan sonra pişirdikten sonra üzerine soğanla tereyağını karamelize yapıyor. Üstüne sepiyoruz. Önce bundan lor, yağlı lor peynir. Biz çuma diyorduk ama çuma bazı yerlerde çökelek deyilir. Çökelek. Çökelek diyoruz aynen. Ondan sonra burada lor. Burada lor olarak öğrendiğim için yağlı lor. Önce lor sepiyoruz. Eriştenin, pişmiş eriştenin üzerine. Ondan sonra tereyağlı soğanlı karamelize. Muhteşem oluyor arkadaşlar gerçekten. Hani yoğurtlusu var ya. O yoğurtlunun bu lor peynirlisi. Yani söylediğim erişte. Muhteşem oluyor. Neyse, bizlere afiyet olsun. Lütfen göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Evet, ben burada videoyu bitireceğim. Çünkü bundan sonra yemeğimizi yiyip videoyu editleyip atarım. Artık zaten saat şu anda 7.30 oldu. Bundan sonra yapacak şimdilik bir şeyim yoktur. Her tarafı sildim, temizledim. Yapacak neyim kaldı? Sadece önlüğümü ütüleyeceğim. Önlüğü ütülemem lazım ki yarın işe götüreceğim. Böyle. Herkese iyi akşamlar, iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.